Selamlar değerli arkadaşlarım. Ee, bu çalışmamızda idare hukukuna zaman ayırıyoruz değerli arkadaşlar. İdare hukukundan karışık soru çözümü yapacağız. İyi seyirler diliyorum. Umarım büyük faydası olur. Yukarıdakilerden hangileri yerel yönetim birimleri arasında yer almaz? Şimdi değerli arkadaşlar, yerel yönetim yerel yönetim birimleri ne kimlerdir? İl özel idaresi. Hocam bütün belediyeler, yani büyükşehir belediyeleri dahil ve köyler değerli arkadaşlar. Unutmayın, mahalle bir yerel yönetim birimi, yani bir mahalli birim değildir. Kelime oyununa gelmeyin. Bakın şurada kaymakamlığı, köyü, belediyesi, il özel idaresi ve bakanlığı diyor. Bakanlık merkez teşkilatıdır. Kaymakamlık taşra teşkilatıdır. Biz yerel yönetim olanları önce bulalım. Köy, belediye, il özel idaresi, yerel yönetim. Ama soru kökü yer almazları istediği için bir ve beş numaralı seçenekler C. Soru kökü olumsuzsa iki kere dikkatli olun ona göre arkadaşlar. Bir köyde isteğe bağlı işlerin zorunlu hale getirilmesine kim karar verir? Şimdi hocam K diyorum, köy. Köyün muhtarı vardır. Köyün ihtiyar heyeti vardır. Bir de köyün köy derneği vardır. Muhtarı halk seçer. İhtiyar heyetini halk seçer. Doğal üyeleri ise öğretmen ve imam varsa ebe. Köy derneği köydeki seçmenlerden oluşuyor. Dolayısıyla muhtarı aslında köy derneği seçiyor. Köydeki seçmenlerden oluşan köy derneği köyün isteğe bağlı işlerini zorunlu hale dönüştüren birimdir değerli arkadaşlar. Bu formatta çıkmış K P S S sınav sorusu da var. Belediye meclisi üyelerinin görev süresi ne kadardır? Şimdi hocam bir belediyenin üç tane birimi vardır. Biz buna B E M deriz. Başkan, encümen, meclis. Başkan, encümen, meclis. Başkanı halk seçer, meclisi halk seçer. Encümen görevlendirilir. Peki bunları halk seçiyorsa Türkiye'de bütün seçimler beş yılda bir değil midir hocam? Cumhurbaşkanı beş, milletvekili beş, yerel seçimde yine beştir. Tamam mı değerli arkadaşlar? Evet, burada ne diyor değerli arkadaşlar? Aşağıdakilerden hangisinin kamu tüzel kişiliği olduğu söylenemez? Arkadaşlar barolar, birlikler, sendikalar, odalar, meslek kuruluşları, yani odalar, barolar, birlikler, sendikalar kamu tüzel kişiliktir. Hizmet yerinden yönetim kuruluşudur arkadaşlar. Borsaları da aldık. Üniversiteler kamu tüzeldir ama üniversitelerin içinde olan ve rektörlüğe bağlı olan, üniversiteye bağlı olan fakülteler alt birimdir. Kamu tüzellik ve özerklik üniversitededir ama içindeki parçacıklar devlet tüzeldir. Niye? Çünkü bağımlı olan kamu tüzel olamaz.
Yukarıdakilerden hangileri istisnai memurdur? İstisnai memur bugün varsın, yarın yoksun. Güvenceli meslek memurluğunda o senin güvenceli bir işin. Bugün de varsın, yarın da varsın. Ama burada anlık da değişebilirsiniz hocam. Ve Büyükelçi, Cumhurbaşkanı Yardımcısı ve T B M M memurları. Hocam büyükelçiler, elçiler, T B M M memurları, M İ T memurları ya da Cumhurbaşkanlığı memurları, memurları diyorum, yardımcısı demiyorum bakın memur. T B M M memurları, M İ T memurları, Cumhurbaşkanlığı memurları, elçi, büyükelçi, vali değerli arkadaşlarım, devlet sanatçıları, bunlar nedir? Bunlar istisnai memuriyeti ama bakın şuraya yazıyorum. Ama kaymakam ve vali yardımcıları bunlar, bu ikisi güvenceli meslek memurluğudur. Şimdi soru hangileri istisnai memurları memurlardır dediği için cevabımız ne oldu hocam? bir ve üç oldu. Peki. Ne diyor hocam? Memurlara uygulanan uyarı ve kınama cezalarının silinmesi için cezanın veriliş tarihine itibaren kaç yılın geçmesi şarttır? Şimdi arkadaşlar uyarı var, kınama var, aylıktan kesme var, kademe ilerlemesini durdurma var, bir de meslekten men var. Memurun disiplin cezalarında. Uyarı ve kınamanın sicilden silinebilmesi için beş yıl cevabı bulduk. Aylıktan kesme ile kademe ilerlemesi durdurma cezalarının sicilden silinebilmesi için de on yıl gerekli. Onu da burada paylaşmış olalım. Peki. Köy yönetimlerinin kurulması aşağıdakilerden hangisiyle yapılır? Şimdi arkadaşlar ben şuraya bir köy diyorum. Köyün nüfus aralığından başlamak istiyorum. yüz elli ile iki bin arası köyün nüfus aralığıdır. Şu yüz elliden azsa köy altı yerleşmeleri, oba, mezra, ağıl vesaire oluyor. Köyler İçişleri Bakanlığı kararıyla kuruluyor. Cevabı da bulduk. Değerli arkadaşlarım, köylerin üç birimi var. Muhtar, ihtiyar heyeti ve köy derneği değerli arkadaşlarım. Köyün iki tane de bütçesi var. Salma ve imece. Gönüllü imece, salma yıllık zorunlu para anlamına geliyor değerli arkadaşlar. Bu arada köy kanununa göre muhtar devletin ajanıdır der. Tabi bu o kötü anlamda değil yani. Devletin oradaki elidir, ayağıdır, varlığıdır anlamında. Ve değerli arkadaşlarım köyle ilgili söyleyebileceğimiz şeyler bunlar. Bu arada köy derneği köydeki seçmenlerden oluşur. Köyün isteğe bağlı işlerini zorunlu hale getirir. İhtiyar heyetini halk seçer ama doğal üyeleri de öğretmen ve imamdır. Varsa ebe, muhtarı köy derneği seçer. Yani oradaki seçmenler ya da halk seçer, öyle diyelim. Ve beş yıllığına seçilir değerli arkadaşlar. Tamam. Peki.
Ne diyor hocam? Yukarıdakilerden hangileri idari işlemlerin özellikleri arasında yer alır? Değerli arkadaşlarım, idari işlemler tek yanlı mıdır? Evet. Şöyle düşünün. İdare hukukunda devlet bireyden büyüktür hocam. Yani üstündür. Matematikteki büyüktür işareti. Peki neden? Çünkü idare hukuku kamu hukukudur. Kamu hukukunda devletle birey eşit olmaz. Üstünlük devlettedir. İcrai midir? Evet hocam. Harekete geçerek hizmet ve sonuç üretiyor. Resen uygulanabilme? Evet hocam. Kendiliğinden harekete geçer. Yani bir belediyenin kapınızın önündeki çöpleri toplaması için her gün telefon açmanıza gerek yok. Onun görevi tanımlanmıştır ve kendiliğinden yani resen harekete geçer. Aşağıdaki idari birimlerden hangisi devlet tüzel kişiliğine bağlıdır? Şimdi hocam hangisi devlet tüzeldir diyorsa bunlardan dört tanesi kamu tüzel kişilik olacak. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları kamu tüzeldir. Kamu tüzel. B D D K Bankacılık ve Düzenleme Denetleme Kurumu kamu tüzeldir. RTÜK Radyo Televizyon Üst Kurumu değerli arkadaşlarım ee, yine kamu tüzel kişiliktir. Türkiye Tabipler Birliği, odalar, barolar, birlikler, sendikalar bunlar kamu tüzel. Devlet Denetleme Kurumu Cumhurbaşkanı'na bağlıdır ve devlet tüzel kişiliktir. Bağlı, bağımlı olanlar kamu tüzel olamıyorlar. Çok küçük istisnalar hariç. Yukarıdaki kolluk görevlerinden hangileri genel idari kolluk personelidir? Şimdi hocam genel idari kolluk makamlarını önce sayalım. Makamları, sonra personele gelelim. Genel idari kolluk makamları Cumhurbaşkanı, İçişleri Bakanı, Vali ve Kaymakam. Genel idari kolluk makam. Genel idari kolluk personeli ise polistir, bekçidir ve jandarmadır. Şurada bir biraz fazla kesmişim, polis yazıyor. Polis, jandarma hocam. Bir de bekçi var. Ama belediye zabıtası da köy korucusu e, özel kolluk makamıdır değerli arkadaşlar. Dolayısıyla makam görevlileridir. Genel kolluk görevleri polis ve jandarma burada bir ve iki verilmiş. Biz bir de bekçiyi de unutmayalım. E, zabıta ile köy korusu da özel kolluk görevlileridir değerli arkadaşlar. Peki. Umarım bir şeyler oldu, faydalı oldu, bir şeyler hatırlandı. Yeni çalışmalarda, yeni videolarda görüşürüz değerli arkadaşlarım. Bu kanala sahip çıkınız lütfen. Allah'a emanet olunuz.